Sevgili öğrenciler, De Morgan kuralları ile bir önermenin doğruluk tablosunu çizmeden eşdeğerini nasıl bulabiliriz ona bakacağız. Çift değilli bir önerme az önce de ifade etmiştik. Önermenin kendisidir. Yani bu önermeler birbirine denktir. Değerli arkadaşlar, P veya Q önermesi Q veya P şeklinde de eşdeğerliği sağlanır. P ve Q önermesi aynı şekilde Q ve P şeklindedir. Bir tikel evetleme önermesinin değili değerli arkadaşlar, değilin parantez içerisinde dağıtılması ile elde edilen önerme. Burada değil P'yi değil P olarak değiştirmiştir. Veya'yı arkadaşlar V olarak değiştirecektir. Q'yu da değil Q olarak değiştirecektir. Yani bu önermeler eşdeğer önermelerdir. Bunların eşdeğerliği ile ilgili olarak ispatı için arkadaşlar doğruluk tablolarının çizilmesi gerekmektedir. Değil P ve Q önermesinin de değerli arkadaşlar eşdeğeri yine değilin parantez içerisinde dağıtılması ile elde edilen değil P veya değil Q önermesi olacaktır. P ise Q önermesinde kural şudur. Değerli arkadaşlar, ön bileşenin değili veya ikinci önerme art bileşenin kendisidir. Tekrar etmek gerekirse birincinin değili veya ikincinin kendisi kuralı uygulanacaktır. Koşul eklemiyle koşul önermesinin değili varsa değerli arkadaşlar bunun tam tersi olacaktır. Ön bileşenin kendisi art bileşenin değillenmesi ve tümel evetleme eklemiyle birleştirilmesi ile eş değeri alınır. Birincinin kendisi ve ikincinin değili. Ancak ve ancak da değerli arkadaşlar önermesinin eşdeğeri P ve Q veya değil P ve değil Q'dur. Yani her ikisinin değilsiz hali veya her ikisinin değillenmiş halini ele alıyoruz. Karşılıklı koşul önermesinin değiline baktığımızda birinci ve ikincinin değili veya birincinin değili ve ikincinin kendisi diyoruz. Burada şunu belirtmek gerekiyor değerli arkadaşlar. De Morgan kurallarının çok iyi bilinmesi gerekiyor. Çünkü bundan sonraki konumuz olan çözümleyici çizelge ile denetlemede önermelerin mutlaka eşdeğerinin alınması gerekiyor. Yani önermeler ve ya da veya türünden yazılmak zorundadır. 2011 LYS sorusuna baktığımızda verilen önermenin eşdeğeri soruluyor. Verilen önermenin eşdeğeri, yani P ancak ve ancak Q, ancak ve ancak Q veya R önermesinin eşdeğeri. Değerli arkadaşlar, ancak ve ancak da yani karşılıklı koşul ekleminde birinci ve ikincinin kendisi, birinci ve ikincinin kendisi veya birincinin değili, ikincinin değili demiştik az önce kural olarak. Bu kural burada uygulanmıştır. Doğru cevabımız burada D seçeneğidir.
Çözümleyici çizelge ile denetlemeye neden ihtiyaç duyulmuştur? Öncelikle onu söyleyelim. Doğruluk tablolarında iki önermeden fazla verildiğinde, yani 3-4 önerme verildiğinde doğruluk tablosuyla denetlemek oldukça zor olmaktadır. Ve çözümleyici çizelge ile bu zorluk aşılmaktadır. Bu yönüyle çözümleyici çizelgeye ihtiyaç duyulmuştur. Çözümleyici çizelgede önermelerin doğrulayıcı ve yanlışlayıcı yorumlarını bir çizelge üzerinde yorumlamaya yaramaktadır. Çözümleyici çizelgede kurallarımız nelerdir değerli arkadaşlar? Burada sadece tümel ve tikel evetleme önermelerinin yorumlamasının yapılabildiğini söyleyebiliriz. Diğer koşul eklemi, ya koşul önermesi ve karşılıklı koşul önermelerinin de tümel veya tikel türünden yazılması gerekiyor. Burada alt alta yazma kuralı ve çatalaşma kuralı uygulanacaktır. İsterseniz bunlara hemen bakalım. Tümel evetleme önermesinin çözümleyici çizelge ile yorumlanması ne şekilde yapılacaktır? Bize verilmiş olan bir tümel evetleme önermesi, yani P ve Q önermesi. Öncelikle önermeye bir numara vereceğiz ve alt alta yazma kuralını uygulayacağız. Artık bundan sonra V gördüğümüz yerde alt alta yazma kuralını uygulayacağız. Anahtar olarak da ifade ediliyor değerli arkadaşlar alt alta yazma kuralı. Anahtarın üst kısmına ön bileşeni, alt kısmına da art bileşeni yazıp kaynak numarası ile bitiriyoruz. Tikel evetleme önermesinin çözümleyici çizelge ile denetlenmesine baktığımızda P veya Q önermesinde değerli arkadaşlar burada çatal kuralı vardır. Çatalda iki yol var arkadaşlar. Alt alta yazma kuralında ise bir yol vardır. Çatalın sol tarafına ön bileşen, sağ tarafına art bileşen yazılır ve değerli arkadaşlar kaynak numarası belirtilir. Koşul önermesinin çözümleyici çizelgeyle gösterilmesi. Öncelikle burada P ise Q önermesinin De Morgan'daki karşılığını bilmek gerekiyor. Hemen burada eş değerinin alınması lazım. P ise Q'nun eş değeri değil P veya Q önermesi idi. Değil P veya Q önermesinde artık ana eklemimiz burada veya olmuştur. Veya da çatal açma kuralı uygulanıyor. Değil P ve Q olarak da gösteriliyor. Burada önerme numarası, adım numarası ve kaynak numarası belirtiliyor. Karşılıklı koşulun çözümlenmesine baktığımızda burada hem alt alta yazma kuralı hem çatal açma kuralı uygulanacaktır. Hemen bakalım arkadaşlar. Önerme numaramızı yazdıktan sonra P ancak ve ancak Q önermesinin eş değerinin alınması gerekiyor. Eş değeri değerli arkadaşlar P ve Q, yani birlikte doğru ve birlikte yanlış olma durumu vardı. Ana eklem burada veya'dır. Ana eklem veya olduğundan dolayı çatal açılıyor.
Daha sonra alt alta yazma kuralları uygulanıyor. Yani ön bileşen için alt alta ve art bileşen için alt alta yazma kuralları uygulanıyor. Dolayısıyla burada P ve Q, değil P ve değil Q da görüldüğü şekilde yazılıyor. Şimdi çözümleyici çizelgenin kuralları nelerdir? Onlara bakalım. Birinci ana kuralımız şudur. Verilen önermenin ana eklem ve ana bileşenleri öncelikle belirlenmelidir. Çünkü ana eklemden işleme başlayacağız. Ve eğer önermede alt alta yazma kuralı varsa mutlaka öncelik alt alta yazma kuralına verilir. Aynı çözümleme kuralına sahip birden fazla önerme varsa önce verilenden başlayacağız. Daha sonra diğer önermelerin çözümlemesine geçeceğiz. Çatal açma yöntemi uygulandıktan sonra işlem devam ediyorsa çatalın sol tarafındaki çözümlemelere öncelik verilir. Alt alta yazılan önermeler dizisine yol denildiğini az önce ifade etmiştim ve tekrar söylüyorum. Anahtarda yani alt alta yazma kuralında bir yol vardır, çatal açmada iki yol vardır. Çözümleme yapıldıktan sonra arkadaşlar aynı yol üzerinde bir önermenin çelişiği varsa o yol kapatılır ve X işaretiyle de gösterilir. Bunların bütün bu kuralların ne anlama geldiğini şu örnek üzerinden gösterelim. P ise değil Q ancak ve ancak değil P ve Q önermesinin çözümleyici çizelgesi nasıl bulunur? Değerli arkadaşlar, adım numarası yazılıyor 1 olarak ve önerme tamamı yazıldıktan sonra ana eklem ve ana bileşenler belirlenir demiştik. Ana eklemimiz burada karşılıklı koşul yani ancak ve ancaktır. Ancak ve ancak da şu kuralın uygulandığını artık biliyoruz. Hem çatal açma kuralı var hem de alt alta yazma kuralı vardır. Önermemizin eş değeri nedir değerli arkadaşlar? Eş değeri şudur. Birlikte öncelikle her iki bileşeni birlikte ele alıyoruz. Daha sonra her iki bileşeni arkadaşlar değilleyerek ele alıyoruz veya ile birleştiriyoruz. Yani P ise Q, P ise değil Q ve değil P ve Q önermesi şurada gösterilmiştir. Burada tekrar göstermek gerekiyorsa arkadaşlar şurada dikkatli bakın. P ise değil Q, değil P ve Q önermesi. Daha sonra her ikisinin de değillenmiş halini ele almışız. Ve değerli arkadaşlar burada ikinci kuralımız şuydu. Verilen önermelerde alt alta yazma kuralı varsa öncelik ona verilecektir.
Burada değil P ve Q önermesi arkadaşlar vardır ve 2 numaralı önerme adım sayımız oradan başlıyoruz. Değil P ve Q'nun da ana alt alta yazma kuralını uyguladıktan sonra 3 numaralı önermeyle devam ediyoruz. P ise değil Q önermesinin arkadaşlar eş değerini alıyoruz. O da değil P veya değil Q olacaktır. Değil P veya değil Q kuralı da uygulandıktan sonra artık çatalın sağ tarafındaki önermeleri çözümlemekle işe başlayacağız. Burada yine öncelik sırası tümel evetleme yani alt alta yazma kuralına verileceğinden dolayı isenin koşul ekleminin değili değerli arkadaşlar V'dir. V ekleminin arkadaşlar değili de veya olacağından dolayı şuradan işe başlayacağız. Çözümlemeye başlayacağız. Değil P ise değil Q önermesinin arkadaşlar eş değeri birinci ve ikincinin değili olacağından dolayı birinci ve ikincinin değili, o da P ve Q'dur. Yani şu şekilde gösterilmiştir. İkincisinin değili parantez içerisine dağıttığımızda o da P veya değil Q önermesi elde edilecektir. P veya değil Q önermesi de şu şekilde gösterilmiştir. Şimdi aynı yol üzerinde dedik ki bir diğer kuralda aynı yol üzerinde birbirinin çelişiği olan önermeler varsa yol kapatılır. Değil P önermesi yol üzerinde çelişiği yoktur arkadaşlar. Değil P, değil P. Değil Q ile Q birbirinin çelişiğidir ve bu yol kapalıdır. Diğer tarafa baktığımızda P ile P önermesi arasında herhangi bir çelişiklik yoktur. Ancak değil Q ile Q arasında bir çelişki vardır ve yol kapalıdır.